Herkese yeniden merhabalar. Bakalım neymiş serimize Deficit adlı oyuna devam ediyoruz. Keşke e, oyunun ekranına şuraya üstte şuraya bir yere logolarını da koysalarmış. Çünkü oyuna giriyorum lan oyunun adı neydi? Her seferinde buna takılıyorum. Ayarlara baktım. Ayarları düzenledim. Full screen yaptım. E, iki K gözükmesi için. Başka türlü gözükmüyor çünkü. Genelde indie'lerde oluyor bu sıkıntı. Dil seçeneği yok. Türkçe yok maalesef. New Game deyip başlayalım. Bu video işinize yaradıysa kanala kendi yöntemlerinize destek olursanız sevinirim.
Carrie, client in. Amongst the files you delivered, we found some oversight personnel database entries.
Görsel güzel gibi.
Congratulations on the new job. You are just another faceless security detail.
Mouse'u ha, oynatabiliyorum. Yavaşça oynatabiliyorum. Ey adamım. Ha, kendi durunca şey yapıyor.
We are aware that patience has historically not been your forte, but you will need to hold cover at least until you're through the Oversight Barracks reception.
Baskına mı gidiyoruz?
From that point onwards, your methods are your own freelancer.
Baskın basanındır. Niye nokta nokta gözüküyor ya şeyin? Ha, o kendi kulağı değil çünkü, okey.
As always, if they don't buy your cover, we disown you.
Şey var.
The risk is clear both to your life and our reputation.
Ya umarım o onun derisi değildir.
I'll provide more details on the job when you're inside.
Bayağı müzikler falan. Umarım telifli değildir. Oyunu oynayabilir miyim? Yani şöyle, mesela Steam Fest kapsamında demolara bakıyoruz. Ee, bu tür sinematikleri asıl oyuna saklansa daha iyi olur. Yani ben mesela bir an önce şu oyunun oynanışını görmek istiyorum önce. Oyunun oynanışına göre çünkü karar vereceğim. Aa bu güzel, beni sarıyor. İyi ya da kötü demiyorum. Hiçbir oyuna kötü demiyorum. Ee, özellikle de indie çünkü bunlar yani. Niye kötü değil? Bana göre ya da bana göre değil ya da geliştirilmesi gerekiyor. Ki zaten çok sıkıntılı olsa da eğer oynanış beni sararsa ben yine onun istek listesini alıyorum zaten. Aha. İçinden geçmedi lan elim. Aa. Ha. Türk şakası yapayım mı? Vallahi. Ha. Na. Ha. Ne yaptın lan? Ha. <laughs> Ha. Ha. Ay hoşuma gitti. İçinden bir şeylerin bir şeylerin içinden geçmemesi hoşuma gitti.
Ay pardon lan. Geri zekalı. <laughs>
Ah, welcome to Oversight Recruit. The line manager has already called in and fast-tracked you for basics training.
Nedense ortam ve sesler direkt bana Half-Life'deki askerleri hatırlattı.
I'll be honest, they're fast-tracking everyone. We've experienced a few, uh, personnel shortages recently. Anyway, you're approved for basics.
Vallahi gram umurumda değil yani.
Head through the lift, turn right at the fork.
Şeyin, muhabbetinizi şey yapmayacağım.
Good luck.
İzninle oynanışı bir şey yapmak istiyorum.
Looks like they bought it. You're inside. No alarms tripped so far.
Yani ee, o neydi lan?
Based on the intel you provided, we need you to keep your eye on three prizes.
Yani biraz e, detaylar güzel işlenmiş gibi gördüm.
Number one, retrieve the interpolator.
Kalitesi yüksek izlenimi uyandırdı şimdilik.
Number two, all their information on what the interpolator actually does is air-gapped. That means we need you to find the most crucial logs. These will likely be located at their frontier research programs.
Tamam tamam hadi. Hadi bulurum. Let's go.
And finally, number three, find out what Project Sidereal is.
Come on. Oo bebeğim yani.
All we have is one picture of something very big inside a hangar and a location.
Yani bir şey iyi yapan nedense
Research Silo zero eight. We'll stay in touch as long as the connection remains tenable.
oyun yapımcıları genel olarak birden fazla şeye odaklanamıyorlar. Mesela bu demo. Bu demo Steam Fest'teki bir demo. Hemen oynanışa sok beni. Ortamı, atmosferi, zartı zurtu videoda gösterilsin. Ana oyuna satın alanlara gö- gösterilsin böyle başlangıcı. Çünkü ben şu anda sadece oynanışı görmek istiyorum ki bu bir tek ben değilim. Yangın tüpü. Alabiliyor muyum? Aa aldım lan. Aa top attım sıkıp. Ha bitti. F'de ışığımız varmış. Atar mısın elinden? Ha, dur bakayım. Mouse'un orta tuşuyla atıyoruz. Alsan oğlum. Ha, E ile alıyoruz. E ile açmam gerekiyormuş da ben.
First shift is the worst shift. What are we doing?
Kes lan. Dur bakayım şunu bir kapat. Ha. Paint can. Oil can.
No laundry space, no carry.
<laughs> Şu açık kalsın da. Düşüş kalkışları falan görelim.
Welcome to the meat grinder, scrub.
O iki oksijen. Et parçalayıcıya hoş geldin.
Listen, scrub. Don't want to panic you on your first day, but this way is royally fucked. You're quite small for a...
Ağzını yüzünü kırarım lan senin. Ho! Ne yapıyor orada? Aha biri ölmüş. Yalnız ya iyi çal-, iyi çalışmışlar oğlum oyuna. Oyun gayet şey yani. Gayet iyi gibi. Ben etrafı kurcalıyorum. Mekanikleri falan bakıyorum. Okey. Ay pardon. Her seferinde mouse'a tıklıyorum a-, şey yapmak için, aksiyon almak için.
Warehouse in four days.
Right. How are we going to manage that? You say silo one with twenty tons.
Bunlarda bir şey yok değil mi?
Yeah, whoever's in charge up there, they've got no clue.
Seriously though, you don't move the payload, we're on the job.
Bunlar kilitli mi?
We need to figure this out.
Out. Yeah, don't worry, there's a loophole, but keep it going.
Ne haber lan?
All right.
Ne yapıyorsun?
We can deliver twenty tons. That's all legit. When the doors close, we dump the rest down the air gap.
Hold on. We deliver twenty tons.
Şey yalnız ha, sarıyor gibi.
thirty more tons into the nether.
Etrafı kurcalıyorum şu anda. Ha, mekaniklere bakıyorum ama.
That's how we do it.
Daha bir şey görmedik ama yani.
Most of it down the air gap.
E, etkileşimler gayet güzel çalışıyor gözüküyor.
Each silo is one leg higher, so we have ultimate jurisdiction. Okay.
And what about whoever's working at the bottom? Surely all that gear is piling up.
<laughs>
Look, we don't talk about the bottom. No one goes there.
Ne, hiç olmaz.
Bunları acaba bir şeylerde kullanacak mıyız ya? Her şeyi alabiliyorsun ya. Ne yapıyorsun lan? Gerizekalı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O elindekini ver bana.
Dispatch. Yes, I'm Majestic.
Elindeki, elindekini ver.
No eyes on the carry. New orders.
Ölüyor mu acaba? Aa, öldü lan. <laughs> Ver bunu bana. Heh. Ölüyormuş. Biraz gecikmeli öldü. Muhtemelen kanama hasarı gibi bir şey var. Ama ne yapayım? Onun elinde çekiç vardı. Belki belki bana daha şey lazım olur. Açın lan burayı. Oğlum dur, kafanıza bir şey atacağım. Neyse dur. Sizden nasıl olsa açıkta da görürüm. Ölü mü bu? Patates olmuş. Aynen.
Hey, you. Come over here a sec.
Kes sesini lan. Hey.
So, it really is you, the carry, eh? Welcome to the Oversight shit show. There's a profile scanner at the security checkpoint ahead. If that scan fails, they'll amp you with enough juice to roast a chicken farm. We need a contingency plan to keep you safe. So, step one, take the filament out of the box and find the three D printer down in the pipe room. Step two, print an electric stun grenade. Return to me when you have it. We'll discuss step three when you come back.
Bomba yap bana yere gel diyor ya.
Be discreet. My job is on the line here.
Çekici ver oğlum. Evet. O cırt cırt eden ne oğlum sürekli etrafta? Kamera falan mı dönüyor? Bunun arkasında biri mi var?
Oi, no peeping toms. Return to your bunk.
Aa, köpeklere bak. Aa, biri birine sıktı lan. İçeride.
Security kartım var lan, aç köpek. Aç.
Stand at the mark, close to the scanner. Don't move.
Oha. Burası da açılmıyor. Bu herif niye iri lan?
Carrie, neutralize the target.
Va.
Moving for a better shot.
Oğlum dur.
Scan initiated. Repositioning, over.
Oha. İndirdi beni. Oho. Bebeğim. Biraz biraz hızlı şey yapıyormuşuz. Biraz hızlı patates oluyormuşuz. Onu öğrenmiş olduk.
Hey, you. Come over here a sec.
Ya yürü git, oradan mı kayıt aldın ya? Öf. Ya geri zekalısınız yemin ediyorum.
So, it really is you, the carry, eh?
Hadi öt. Öt hadi öt. Vır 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 vır.
Welcome to the Oversight Shit Show. There's a profile scanner at the security checkpoint ahead. If that scan fails, they'll amp you with enough juice to roast a chicken farm.
E. E kısa kes.
We need a contingency plan to keep you safe.
E.
So, step one, take the filament out of the box and find the three D printer down in the pipe room. Step two, print an electric stun grenade. Return to me when you have it. We'll discuss step three when you come back. Be discreet. My job is on the line here.
Çekiç çok da işe yaramıyormuş. Geri zekalı. Ee, dur bakayım. Oğlum üç D printer'ı ben nereden bulacağım ya? Oğlum şu patlamıyor mu lan? Bu patlayacak bir şeye benziyor. E attın da ne oldu? Attım yani. <laughs> Vallahi buldum üç D printer'ı.
Print weapon. Buraya mı bırakacağız? Oğlum atma lan. Bunu kullanacak da neresine sokacağız bunu? Ee, bu bana verdiği ne? üç D printer filament. Aa, elimdeki şeymiş lan, o değilmiş. Lan. Yemin ediyorum elime attığım her şeyi alıyorum yalnız. Lan şey nereye gitti? Ha. Neresine sokayım bunu? Heh. Ver. Oğlum. İyi hadi şunun yerine al. Tamam, bomba yapıp bana geri dön dedi. Ben de bomba yaptım, geri dönüyorum. Buradan da herhalde. Galiba buradan da.
Okay, you've got the stun grenade. Nice.
Ee?
On to step three then. Pick up the keycard in front of you. This keycard gets you through the double doors. It might make you seem more legit. I've added your biometrics to the profile scanner. Do exactly as the supervisor says.
Hı. Ha, artık orada beni harcamayacaklar.
If the scan fails, I suggest you skim the lightning before the supervisor roasts you. See you on the other side. Or not. My job is done here. No more outside favors.
Okey. Dur bakayım. Hoppa. Devam ediyoruz, ediyoruz. Tamam. Küçük bir mola vermem gerekti de acil bir şekilde. <laughs> Şimdi buradan sıkıntı yaşamadan geçmem lazım benim. Kayıt var mı? Load save ne oğlum ya? Ha, ona basar basmaz beni en son load'a attın öyle mi?
Hey, you. Come over here a sec.
Nasıl bir kafayla yaptılar acaba bunu? Okey. Bu oyunda bu kadarmış diyoruz. Yok yani. Ay. Bin yıldır süre gelen e, kaydet ve kaydı yükle seçeneğini öyle koyup da load atmak. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bye bye.